Merhaba, Palladium TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizin için Türk İşaret Dili alfabesini yapacağız. Başlıyorum. N harfinde M harfindeki gibi parmaklar birleştirilir, bir parmak kapatılır. N, N, O. O harfinde sağ ya da sol el, hangi eliniz baskınsa parmaklar parmak uçlarında birleştirilir. O, O. Ö harfinde de O harfi yapılıp diğer elimizle parmak şıklatma yapılır. Ö, Ö. P harfi. P harfinde işaret parmağı sabit kalır. Orta parmak kırılarak birleştirilir. P, P. R harfinde yine aynı şekilde P harfi yapılıp sağ elin işaret parmağı şurada birleştirilir. R, R. S harfinde her iki elimiz G harfindeki gibi C şeklini alır. Bu sefer baş ve işaret parmak birleştirilir. S, S. Ş harfinde yine S harfi yapıp baş parmağı hareket ettiriyoruz. Ş, Ş. T harfi. Sol elimizin işaret parmağı yatay, sağ elimizin işaret parmağı dikey birleştirilir. T, T. U. U harfinde avuç içi dışarıya bakacak şekilde baş ve işaret parmağı kırılır. U. U bu şekilde de gösterebilirsiniz. Eliniz daha nasıl rahat oluyorsa o şekilde gösterebilirsiniz. Ü harfi. Ü. Ü. V. V'de sol ya da sağ el, hangi eliniz baskınsa avuç içi dışarıya bakacak şekilde, işaret ve orta parmak açık, diğer parmaklar kapalı, dışarıya bakacak şekilde açılır. V. V. Y harfinde yaptığımız V harfi aşağıya bakacak şekilde bir çizgi çekilir. Y. Y. Z harfinde sol elimiz ya da sağ elimiz, yine hangi eliniz baskınsa işaret ve orta parmak açılır. Sağ elimizin işaret parmağı birleştirilir. Z. Z. W'da evet, Türk işaret alfabesinde dahil değil ama bu harflerin kullanımı da oluyor. W'yu gösterirken yüzük, orta ve işaret parmağı açık, diğer parmaklar birleşik hareket ettirilir. W, W, Q. Q harfinde de yine hangi eliniz baskınsa baş ve işaret parmağı birleştirilir. Diğer üç parmak açıktır ve sağ elimizin işaret parmağı çizgi şeklinde konulur. Q, Q. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.